Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Honda HR-V Style ile birlikteyiz. İnallar Plaza Nilüfer'deyiz ve bugün arkamızda Style paketli HR-V var. Bu aracın daha önce Trabzon'daki Honda bayisi Beyazlı Otomotiv'de yaptığım detaylı incelemesini kartlar bölümünden bulabilirsiniz. Bugün sadece test sürüşü yapacağız ve aracın detaylarına hızlı bir bakış atacağız. Gelin isterseniz aracın tasarım detaylarıyla bu Style donanımda Advance'e göre ne farklar var bunlardan bahsedelim ve sürüşümüzü yapalım. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda ekranda çıkan Instagram hesabımı takip ederseniz de sevinirim. Hadi gelin videoya geçelim. HR-V önden baktığınızda güzel görünen bir otomobil. Bu Style donanımda ilk gözünüze çarpan şey bu üç renkli panjur detayı oluyor. Elegance ve Advanced donanımında bunlar yer almıyorlar. Biraz BMW'nin M şeyine gönderme olmuş. Güzel duruyor böyle oraya minik bir detay olarak yerleştirilmiş. Honda logomuzun etrafı gördüğünüz gibi mavi. Bu araba hibrit 1.5 motora sahip. Sürüş kısmında motoru ve yakıt tüketiminden, performansından, hissettirdiklerinden bahsedeceğiz. Önde led farlarımız yer alıyorlar ve farlarımızın sinyalleri kayar şekilde yanıyorlar. Aşağı doğru baktığımızda aşağıda bir sis farı ve böyle gri renkte boyalı bir parçamız yer alıyor. Bu da o ön tasarımı hareketlendiriyor. Aşağıda piyano bilekli bir lip çıkıntımız ve krom bir parçamız yer alıyor. Daha dinamik bir karaktere büründürmüş bu arabayı. Kaput üzerinde iki adet de bir girintimiz var. Arabanın daha kaslı bir görüntüye sahip olmasını sağlamış. Çift renk opsiyonu var bu arabada. Style olduğu için. Tavanı siyah. Mesela benim çektiğim araba lacivertti Trabzon'da. Onun tavanı beyazdı. Renklere göre tavanın rengi değişiyor. 18 inç çapında alüminyum alaşım jantlarımız var. 225 50 18'e bağlı. Jant tasarımını da beğendim. Normalde ben Japonların jant tasarımlarını çok beğenmezdim ama son dönemde bütün Japon markaları çok güzel jantlar üretiyorlar. Bu da onlardan biri. Katlanır aynalarımız var. Güzel, boyutu da kalın. Bayağı kallavi aynalarımız var. Ayna üzerinde kör nokta uyarısı da yer alıyor. Yukarıda bu donanımda tavan raylarımız yer alıyor. Diğer donanımlarda bu tavan rayları yok yine. Onu da söyleyeyim. Anahtarsız giriş ve çalıştırma mevcut bu arabada. Arka kapı kollarımız da C sütununda gizlenmiş şekilde yer alıyorlar. Style donanım olduğu için alttaki parçalarımızda turuncu süslemeler var. Style donanım biraz daha böyle turuncuyla kontrastla oluşturulmaya çalışılmış arabada.
Görünüm paketi gibi bir şey yani.
Aynen Burak'ın da söylediği gibi kamera arkasındaki görünüm paketi gibi bir düşünce. Şöyle bir şey geldi aklıma. Mesela Style'de orası turuncu ya. Şu kromlar da turuncu olsaymış. Tavan rayı da turuncu olsaymış.
Çok şey olurdu ya.
Kapturlarda vardı ya. Onun gibi olurdu biraz daha. Değişik olurmuş.
Çok renkli olurdu.
Karartmalı bir camımız yok herhangi. Mesela cam filmi olsa arka daha güzel durur bence. Ben öyle düşünüyorum. Stoplarımız bu donanımda Porsche'lerin clear stopları gibi. Böyle sadece şeffaf ve gri. Diğer donanımlarda şu kısmı kırmızı. Normalde elektrikli bagajımız var ama şu an bu arabada elektrikli bagaj Açıldı. Elektrikli bagajımız var. Bu elektrikli bagajda benim çok sevdiğim bir özellik var. Mesela çok fazla poşetiniz var, tamam mı? Bunları alsanız elektrikli bagajı kapatamayacaksınız ya da ayağınızı gösterip böyle sendeleyeceksiniz. Ne yapıyorsun biliyor musun? Şurada gördüğün butona basıyorsun. Tamam mı? Devreye giriyor. Poşetlerini alıyorsun. Çekiliyorsun. Çekildiğinde bagaj kapanıyor. Güzel bir özellik. Ayağını göstererek de açıp kapatabiliyorsun. Yine onun dışında anahtarın sende olması gerekiyor. Biz basıp bagajımızı geri kapatalım. Ben o özelliği beğeniyorum. Güzel bir özellik. Oraya basıp poşetlerini alıyorsun. Uzaklaştığında bagaj kapanıyor. Burada hibrit versiyonunun ibaresi yer alıyor. EHEV ya da <laughs> EHAV diye de çevirebilirsiniz.
Ehev.
İngilizce okumak böyle havalı olmak istiyorsanız. Hibrit abi işte.
Ehev işte ya.
Yine Honda logomuz gördüğünüz gibi mavi çerçeveli. Tamponumuzda piyano bilek detaylar ve krom detaylar o arabaya biraz daha hareket katmışlar. Biraz böyle formu basık yatarak geliyor. Biraz hafif kupemsi duran bir tasarımı var. Rakip olarak Peugeot 2008'i koyabiliriz mesela. Bu 2008'den bir tık pahalı fiyat olarak. Bunun style donanımı i20'nin i20 nereden çıktı ya? i20 geçti şuradan da. Arkamda i20 duruyor lan, o yüzden. <laughs> Bunun style donanımı 2008'in GT'sinden biraz pahalı. Fiyatlarını ekrana karşılaştırmalı koyayım. Ama güzel, tercih edilebilir bir otomobil. Tek handikapı arka yaşam alanında söyleyeceğim. Orta koltuğu biraz küçük. İçeri doğru geçelim. Arabanın içi de çok sıcak. O sırada ben şu arka kapıyı da açayım. Biraz havalansın arabanın içi. Diğer kapıları da açayım en iyisi, bekle. Çok kızdınız, artık yapmıyorum. O yüzden şöyle döneyim. Kapı işlerinden başlayalım. Buralar yumuşak plastik. Oh, bir dokunsana. Bir dokunsana. Yumuşak plastik. Burası yumuşağımsı bir sertlikte. Burası yumuşak, güzel. Şu kısım sert, bu kısım sert sadece. Dokular güzel. Çift renk iç mekan. İçeriği bayağı kaliteli gösteriyor. Daha ferah gösteriyor. 4 cam otomatiğimiz, katlanır aynalarımız burada yer alıyorlar. 4 camı tek tuşla tam otomatik bu arada bu arabanın. Honda'larda falan yeni yeni görmeye başladığımız bir detay. Koltukları göster. Bu donanımda gri kumaş ve bej deri döşeme kombinasyonuyla turuncu dikişlerle kullanılıyor. Güzel koltukları var. Ben hani ilk incelediğimde de hoşuma gitmişti zaten. İç mekanı genel olarak gördüğünüz gibi biraz daha yenilikçi ama modern, yani modern ama geleneksellikten de uzak değil. İçeriye doğru geçelim. Ekranları sürüş kısmında göstereceğim. Sadece içerinin hissiyatlarını burada anlatacağım. HR-V'nin içine geçtik. En alta aldım koltuğu. Şimdi ilk söyleyeceğim şey, arabada bir tık baş mesafesi alçak gibi geldi. Hani çok indirdim şu an koltuğu. Ona rağmen öyle.
Evet, en alttayım şu an ama gene de biraz yüksekte oturuyorum. Onu hissediyorum ama tavan bir tık daha yüksek olabilirmiş. Sadece bunu söyleyeceğim. İç mekanda genel başlayalım. Malzemeler buralar böyle yumuşak materyalle kaplı. B SUV segmentinde görmeyi unutmuşuz bu tarz malzemeleri. Burası da yine yumuşak görünümlü. Şuradan itibaren sertleşiyor malzeme. Şurası yumuşak ama dizimizi koyduğumuz, dizimizin değdiği kısım yumuşak. Bu güzel. Torpidoyu açalım. Hazır sen de buradasın. Yumuşak açılan bir torpidosu var. Boyutu da gördüğünüz gibi yeterli seviyede. Ne çok büyük ne çok küçük. Ekranımız Honda Civic'teki ile aynı, sürüş kısmında anlatacağım dediğim gibi. Orta ekranda yine Honda Civic'teki ile aynı. Onu da sürüş kısmında göstereceğim. Yarısı dijital, yarısı analog. Burada bu donanımda var olan premium ses sisteminin tweeterlarını görüyorsunuz. Diğer donanımlarda bu premium ses sistemi yok. Havalandırma üfleşlerimiz burada iki tane. Benim tarafımda da iki tane. Burada şöyle güzel bir detay var. Şu gördüğünüz switchleri, o taraftakini göster. Yukarı doğru çevirdiğiniz zaman arabanın içine havayı diffuse dediğimiz şekilde, yani difüze ederek yavaş yavaş vererek soğutuyor. Ortaya aldığınızda tamamen size veriyor ve kapatabiliyorsunuz. Burada bunun kontrolünü yapmışlar. Güzel bir düşünce olmuş. Dörtlü butonumuz çok böyle ortaya koyulmuş ama hani bu da burada olmasa burası çok boş dururmuş gibi bir hissiyat verdi bana. Dörtlü butonumuz da burada yer alıyor. Klima otomatik, çift bölgeli, dijital ve hissiyatları bayağı güzel bunların, çıtır çıtır. Koltuk ısıtmalarımız yer alıyor. Koltuk ısıtmalarımız da yer alıyor burada. Burada bir oyuğumuz var. Yani telefon koyulabilir ama burada zaten kablosuz şarj gözümüz var. Bu da Style donanımda geliyor. Advanced'da yok. Burada iki adet USB'miz var. Biri şarj için, biri de hem şarj hem de Android Auto ve Apple CarPlay için. Vites topuzumuz, bu araba hibrit olduğu için eCVT tip bir şanzıman var ama vites topuzu Honda'nın o sevdiği böyle kol şeklindeki şanzıman topuzundan. Burada Style donanım olduğu için bu bronz renkli kaplama kullanılmış. Aşağı indiğimizde sürüş modlarımız burada yer alıyor. Yokuş iniş desteğimiz, elektrikli park frenimiz ve auto hold butonumuz burada yer alıyor. İki adet bardaklığımız var. Yerleşimi güzel. Kol dayamanın ileri geri ayarı yok. Ve kol dayamasının boyutu da yeterli diyebileceğimiz bir seviyede. Yukarı baktığımızda bez. Bu Honda'larda ben bunu seviyorum. Bu güneşlikler bez ve aydınlatmalı. Şimdi bununla ilgili de bilimsel bir gerçek öğrendim. Neden bunu LED yapmıyor markalar biliyor musun? Makyaj yaparken bu tarz ışıklar daha faydalı oluyormuş. <laughs> Bu da böyle bir bilgiydi. Alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın. Burada kartlık kısımları da var iki tarafta da. Bu araçta herhangi bir cam tavan opsiyonu sunulmuyor. Bu da bir eksi diyebilirim. Bence cam tavan olsa daha güzel olurdu. Ha, olmaması bir eksiklik. Mesela Burak var kamera arkasında, benim kardeşim. O cam tavan çok fazla sevmiyor. Mantıklı bulmuyor.
Gerek yok.
Ha, yani o yüzden çok da önemli değil. Direksiyonumuz güzel. 3 kollu bir direksiyon. Direksiyon ısıtması da var bu arabada. Bu da güzel. Airbag'i küçük. Tasarımı güzel bir direksiyon. Yine sinyal. Hava o kadar sıcak ki az önce bir video çekiyorduk Burak'la birlikte. Telefonla çekiyorduk. Dış çekim yapıyorduk. Ve telefon uyarı verdi. Telefon çok sıcak, kamera uygulaması şu an kapatılacak diye. Ekrana da koyayım onu.
Bayağı piştik yani. Bugün çok sıcak ama biz de çalışmaya devam ediyoruz. Evet, az önce Instagram'a da hikayeyi koydum. Kameramız kapandı <laughs> sıcaktan dolayı. Arka yaşam alanına geçecek olursak, bu arada az önce şurayı da gösteremedim. Burada baktığınızda Honda Sensing güvenlik donanımlarını, park sensörlerini kapatabilme butonlarını, elektrikli bagajın butonunu ve ön cam sileceklerinin fıskiyelerini ısıtma butonunu ve ön cam rezistansı, ön cam ısıtmasını buradan açabiliyorsunuz. Arkaya geldiğimizde C sütundan açılan kapılarımızı açtık. Az önce ben kullanıyordum arabayı. Koltuk ayarları bana göre içeriye geçiyorum. Kapı üstlerinden başlayalım. Buralar sert plastik. Buralar yine öndekine benzer materyalle kaplı. Buralar yumuşak. Burada herhangi bir kapı içi gözümüz yok. Onun yerine bir bardaklık tercih etmişler. Güzel bir düşünce bence. Premium ses sisteminin de tweeter'ı burada yer alıyor. Arkada diz mesafesi olarak bu araba çok iyi. Hani ben biraz daha geri gelebilirdim. Biraz bir tık öndeydim. Ama bir karıştan fazla bir diz mesafesi var. Baş mesafesi olarak da güzel. 5 parmağım giriyor baş mesafesine. Burada güzel ışıklarımız var tepedeki. Bunlara dokunarak yakıp söndürebiliyorsunuz. Tam ayak altınızı aydınlatıyor. Kapı arkalarında, koltuk arkalarında iki cebimiz yer alıyor. 2 adet havalandırma üflecini ve bir oyuğumuzu burada görüyorsunuz. Altta da 2 adet USB var. Bu kısımda tam ortada. USB'miz var. Ve ortada bir şaft tüneli yok ama ortada bir şöyle bir dağımız var koltuğun üstünde. Bu biraz benim gözümde bu bir eksi. Hani üçüncü kişi buraya oturabilir evet ama çok rahat değil ya. Biraz tümsek burası. O biraz kafam değecek.
Kafan değecek neredeyse.
Bir de biraz şey ya, dar ve yüksek, rahatsız ediyor beni. Ama bu arka koltukların çok güzel bir özelliği var. Onu göstereceğim size. Bu arka koltuklarda çok güzel bir özellik var. Şöyle kaldırıp direkt buraya eşya gözü olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii bunu iyi ayarlamanız gerekiyor. Ama burayı bir koltukları yatırmadan direkt hızlıca burayı kaldırıp eşya alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Böyleydi. Hadi gelin şimdi HR-V'yi kullanalım ve sürüş izlenimlerinden bahsedelim. Oo, bayağı da sıcakmış. Çok. Mikrofonum açık, evet. Evet. Test sürüşüne geçtik HR-V'nin. Şu an hibrit bir arabadayız. Tabii ki gördüğünüz gibi sessiz başladık. İnallar Otomotiv'deyiz. Videonun başında da söylediğim gibi desteklerinden ötürü kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. 1.5 hibrit bir araç bu araba. Şimdi yakıt tüketiminden vesairesinden bahsedeceğiz. Yola çıkmadan şu ekranımı bir değiştireyim. Yolda uğraşmayalım. Yakıtımız 5.9'muş. Sıfırlayalım. Evet, yola çıkalım. Şöyle.
Tabii arabada bu yükseklik ve hakimiyet hissi güzel. B SUV'larda mesela bazılarında biraz daha hatchback hatchbacklere benzer bir oturuş pozisyonu görüyoruz. Bu arabada biraz daha o yüksek SUV hissiyatı var. Ekranımızda navigasyon var. Gördüğünüz gibi gayet net ve güzel. Bu ekran Civic'teki ekranla aynı zaten. Şimdi hibrit moddayız. Motorumuz çalışmıyor şu an. Güç akışını ben önümdeki ekrandan görebiliyorum. Onu da değiştireceğim. Güç akışını göreceğim önümdeki ekrandan. Size videoda an be an söyleyeceğim. HR-V yenilendi biliyorsunuz. Geçtiğimiz kış olması lazım, değil mi? Bahar. Geçtiğimiz baharda yenilendi. Bu yeni versiyonun videosunu ben ilk çıktığı zaman çekmiştim. Trabzon'daydım o zaman. Trabzon'daki bayda çekmiştik ama kullanma fırsatı bulamamıştım. Şimdi ilk izlenimlerimi söyleyeceğim. Genel görüş açıları arabanın çok güzel. Yola hakimsiniz, yüksektesiniz. B SUV, hatta bazı C SUV'larda bile bu yükseklik yok. Honda'nın SUV'larında bu var zaten. CR-V'ler de öyledir mesela. Çok yüksekte oturursunuz, yola hakim olursunuz. Bu da öyle. Onun haricinde 1.5 motor sessiz çalışıyor. Şu an hibrit akümüzün biraz bataryası zayıf. Arabayı hem şarj ediyoruz hem elektrikli motor, benzinli motorla gidiyoruz. O şarj olduğu zaman kendi kendine devreye giriyor zaten. Şu an mesela gazı bıraktığım zaman EV'ye geçiyor. Rejeneratif frenleme fonksiyonu devreye giriyor ve araba kendi kendine frenliyor. Bu arabada adaptif hız sabitleme sistemi, şerit takip hepsi mevcut. Şu an mesela hızımı 70-82 yaptım. Yola da araba bağlandı. 82 yaptım. Mesafemi kısalttım. Şerit takibi de devreye aldım. Mesela önüme araba girdi. Hemen yavaşlıyoruz. Yani güzel çalışıyor. Bu araba eCVT bir şanzıman olmasına rağmen o CVT mınlaması olmuyor bu arabada. Mesela şu an tamamen elektrikle gidiyoruz. Yavaşladığımız için araba pili şarj ediyoruz yani. Motorun devreye giriş çıkışlarında çok hissetmiyoruz. Bu sürüş güvenlik donanımları güzel çalışıyor. Mesela motosikleti görecek mi önüme giren? Gördü, bir gaz bıraktı. Çıkınca geri devam etti. Yani çalışma şekli de güzelmiş. Bunu da beğendim. Onun haricinde evet, radar olduğu için herkes yavaşlıyor korkudan ama 80 burada hız sınırı yani. Tabela tanıma var mesela. Tabela tanıma bana gösteriyor burada 80 hız sınırı diyor. Bu da güzel. Honda Sensing güvenlik donanımları bu arabada güzel çalışıyor. Civic'te de öyle zaten. Şimdi ufak ufak sürüş izlenimlerinden bahsedelim. Bu araba dediğim gibi 1.5 hibrit üniteye sahip. Turbo beslemesi yok herhangi bir. Bak, hızlanırken o bizim Toyota'da da vardı, eski Toyota'mızda. Bir CVT olduğu için devri yükselterek hızlanma var bu tarz şanzımanlarda.
Bir turbo değil ama hibrit olduğu için araba atik kalıyor. O elektriğin desteğini hissediyorsunuz. Şimdi bu kadar kullandık. Konfordan vesaire ben size bahsedeyim yavaş yavaş. Donanım bu arada direksiyon ısıtma var, o da güzel. Bu kulakçıklar bu arada rejeneratif frenleme fonksiyonunun kademesini ayarlıyor. Mesela şu an 1'de arttırıyorum, 2 yaptığımda araba daha hızlı yavaşlıyor gazı bıraktığım zaman. Tek pedallı sürüş imkanı da sağlıyor size. Bu da ayrı bir not olarak ekleyeyim. Şimdi konfordan başlayayım. Konfor, bakın düzensizliklerden geçiyoruz. Burada bir yol bozukluğu var falan. Araba sıkı hissettiriyor bana. Yani düzensizliklere hiç girmedim daha, çukurlara vesaire. Şimdi burada bakarız köprüden dönerken. Yol tutuşundan bahsedeyim şuraya girerken. Yüksek bir araba evet ama bakın buraya girerken gaza basmıyorum. Sadece normal bir kullanım yapıyorum. Sürüş modları da var bu arada. Bana verdiği geri dönüş çok sağlam. Direksiyonun geri dönüşü var. BSU'larda çok beklemezsiniz. Direksiyon net ve geri dönüşü iyi bir direksiyon. İyi bir iletişim halindesiniz. Sürüş modlarımız var. Buradan spor, normal ve eco olarak değiştirebiliyorsunuz. Eco'da biraz daha tabii ekonomik gitmek için performanstan ödün veriyorsunuz. Spor'da da biraz daha atikleşiyor araba. Şimdi spora aldım. Yol bağlantısında minik bir ara hızlanma deneyeceğim. Benim ara hızlanmalarımı biliyorsunuz. Dip gaz yapmadan günlük kullanım senaryosu hızlanmaları denerim ben hep. Bunda da öyle yapacağız. Motor performansından bahsedeceğim. Şurada konfora bakabilirsiniz. Süspansiyonlarda gram sesli çalışma yok. Bu arada motor bayağı atik. Bakın kamyonetin önüne girdim. Bayağı yani o CVT beklediğim gibi çalışmıyor. Gayet güzel çalışıyor. Honda gerçekten son arabalarında CVT yapmayı çok iyi yapıyor, CVT ile motorun uyumunu. Bunda da öyle. Ara hızlanmalarda da o atiklik elektriğin sayesinde geliyor. Onu hissediyorsunuz. Yani kullanım performansı olarak baktığınızda hiçbir eksiklik hissedeceğiniz bir motor değil bu. Tasarrufta zaten cabası hibrit olduğu için. Çoğunluğunu elektrikte gitmeye çalışıyor zaten. Bataryanın şarjı varsa düşük hızlarda falan neredeyse motor hiç devreye girmiyor diyebiliriz. Konforda bakın bu tarz düzensizliklerde, az önceki düzensizlikte fark ettim. Arabada bir süspansiyon sesi, bir hoplama zıplama olmuyor. Konfor anlamında oturaklı bir araba zaten. O düzensizliklerden geçerken de çok fazla, şimdi body roll diyoruz biz ona, burulma. Yani evet, şasi burulması diyebiliriz. Yok. Daha tok hissettiriyor. Ha, eksi olarak bir B SUV olduğu için, bu arada şerit takip beni şeride sokuyor. B SUV olduğu için birazcık yol sesi alıyorsunuz. Onu söylemek lazım. 80'le giderken biraz yol sesi alıyoruz. Japon otomobillerinin çoğunda olduğu gibi. Mesela şu an hız sabitleyiciyi devreye aldım. 82 kilometre yaptım. Mesafemi kısa yaptım. Öndekine göre gidiyoruz. Bu donanımlar bu arada güzel. Yani ben seviyorum güvenlik donanımlarını. Kullandıkça da iyice alışıyorsunuz.
Şeyden bahsediyordum, yalıtımdan. Aynalar büyük ama mesela rüzgar sesi olarak bugün hafif esinti çok fazla yok. Hafif bir esinti var. Rüzgar sesi çok rahatsız etmiyor. Bu hızda zaten anlaşılmaz ama büyük aynalı otomobillerde, buradan mı döneceğiz? Büyük aynalı otomobillerde mesela bakın buradan döneceğim. Araya giriyorum. Normal moddayım. Hani gaza bastığım zaman şöyle gazın altında torku hissediyorum ve bakın rejeneratif frenleme fonksiyonu beni yavaşlatıyor. Biraz arttırmıştım az önce. Şerit takip uyarısını verdi bize. Burada mesela bu köprüde bir düzensizlik daha var. Onu da hissedeceğiz şimdi bakalım. Fren pedalı bu arada o hibrit olduğu için biraz elektrikli vari hissettiriyor. Bakın bir kapaktan geçeyim. Bir düzensizlik. Süspansiyonlar sessiz. Az önce kediyle burayı 50-60'la döndüm. Aynı şekilde bu da iyi hissettiriyor. Bakın bu hızda bu viraj biraz iyi bir hız bu viraj için ama fikir verir. Araba kaymaz. Kafadan kaymıyor. Kafa dirayeti çok iyi. Arka mesela çok zorlarsanız arkayı bırakabilir gibi hissettiriyor ama orada da ESP'nin müdahalesi bence yerinde olacaktır. Genel HR-V ile ilgili CR-V diyesim geliyor. Çok severim CR-V'yi de. Şu sağdan gelen arkadaş gelsin. Lambalardan mı? Tamam, lambalardan dönelim abi. Yakıtımız bu arada 5.8. Çoğunu benzinde gittik. Hibrit ünitemizin pek şarjı yoktu pilin. Bence gayet başarılı. Hele elektrik modundayken bu araba, elektrik kesilmiş bu arada, lambalar çalışmıyor. Elektrik modundayken bu araba bayağı düşüyor yakıtlar. Ben görüyorum hani sosyal medyada kullananları, 3 litrelerle gezenler mi dersiniz? Hani ben kullansam herhalde benim kullanım güzergahımda ve benim kullanımımda elektrik ağırlıkta kullansam 2,5-3 arası gezerim. Bu yakıt fiyatlarında bu tarz şeyler ilaç gibi geliyor size. Güzel bir düşünce. Bakın kısa düzensizliklerde o B SUV karakteri var arabanın. 18 inç jant, biraz yerden yükseklik, hafif de sertlik var süspansiyonlarda iyi yol tutması için. Ama mesela ben B SUV yakın zamanda birkaç model daha kullanmıştım. Bu arabada süspansiyonlar sessiz çalışıyor. Bu bir güzel bir avantaj. Bir de bu tarz yerlerde o sertlik zaten hepsinde hissediliyor. Çünkü süspansiyon yolları kısa. Bakın 30'la geçiyorum buralarda. Bunlar hani bizim beklediğimiz şeyler bu tarz segment otomobillerde. Kıyaslamak için söylüyorum. 2008 mi bu mu noktasında. Şimdi burada yakıt olarak çok büyük avantajınız var. Bir de bu araba hani 2008'e göre biraz daha yüksek hissettiriyor. O SUV karakterini hissediyorsunuz. 2008 biraz daha yere yakın hissettiriyor. Peugeot modellerinde o var. Arabanın içine gömülerek oturuyorsunuz. 30'la kasisten geçiyoruz. Hafif kasisliği gitmiş gerçi kasisin ama yani ben içeride konforsuz olmuyorum. O süspansiyonun vurma sesleri, patır kütür sesleri gelmiyor. Genel olarak bu arabaya da artı eksi bir puan verecek olursam 10 üzerinden 8 verebilirim. Eksileri şuradan biraz kırıyorum. Yol sesi her Japon'da olduğu gibi ama kabul edilebilir bir seviyede, çok kötü değil.
Bir de arka yaşam alanını gösterdim size. Orta koltuk biraz daha geniş olabilirmiş. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde ben bu arabayı beğeniyorum. Yani bu segmentte güzel bir seçenek. Ekonomik, performans isteyene performans da sunabiliyor. Yapabildikleri çok fazla. All-in-one dediğimiz bilgisayarlar vardı ya eskiden. Onlar gibi biraz da her şeyi sunabilen bir araba. Geniş, yüksek, performansı iyi, yakıtı düşük. 5.2, 5.1'e düştü. Full elektrikte gidiyoruz şu an. Düşük değerleri çok rahatlıkla elde edebiliyorsunuz. Böyleydi anlatacaklarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnallar Otomotiv'e ve abi sana teşekkür ederim. Bu imkanı bize sağladığınız için. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.